Merhaba arkadaşlar. Ee, uzun süredir online oyun paylaşımları yapmıyordum. Aslında en son Heroes of Newerth sanırım bunu paylaşmıştım. Bu da benim oynadığım oyun. Yaklaşık bir haftadır falan oynuyorum. Eskiden başladım, daha sonra bıraktığım bir oyundu. E, her zaman single player oyun paylaşımları yapacak değiliz. Ara sıra da online oyunları paylaşmamız lazım. Şayet birçok arkadaş e, bana bununla ilgili mesaj atıyor YouTube üzerinden. İşte ya sen hep single player oyunlar paylaşıyorsun. E, biz online oyunlar da oynuyoruz. İşte F P S süresi nedir? İşte ne kadar kasar, efektler de ne haldedir, ne durumdadır falan falan falan. Bir sürü soru geliyor. Buyurun beyler. Forsaken World. Yani grafik kalitesi olarak çok abartılı bir oyun olduğunu söyleyemem ama çok kötü bir oyun olduğunu da söylemiyorum. En azından zevkli, grafikleri de bana göre tatmin edici seviyede. En azından bir online oyunun çok fazla grafikli olması da benim için sıkıntıdır. Ee, sıkıntıdır. Ne kadar çok grafik olursa o kadar çok F P S düşer ve o kadar çok kasma yapar. Bu da benim oyunu oynamamın tek amacı olan P V P'yi baltalar. <laughs> İşte bazı sorular da geldi arkadaşlardan. İşte aklıma gelmişken söyleyeyim. Ya abi işte sen facecam kullanarak oyun oynasana, işte oyunlarda niye konuşmuyorsun falan filan diye. Arkadaşlar ben aslında oyun oynarken çok fazla konuşmayı sevmiyorum. Yani daha çok orada bu bilgisayarın neler yapabildiğini göstermek istiyorum. Ha, illa isterseniz konuşmamı konuşurum. Ama e, aranızda benden bir dakika daha geveze biri var mıdır? O konuda bilgim yok. <laughs> Çıkarsa konuşmayı bırakırım, açık söyleyeyim. Size e, video çekeceğim diye bir event vardı, girmemiştim ona. Şimdi girdim. Yine her zamanki gibi son bir arkadaş bizi bekletiyor sağ olsun. Beklet babacım, beklet. Biz buradayız, sıkıntı yok. <laughs> Sen A F K olabilirsin. <laughs> Ee, bu arada tabii aslında bu yapmayacaktım bunu. Ben pek e, sosyal mesaj vermeyi sevmiyorum, açık söyleyeyim. Yani bunun üzerinden prim yaptığımı düşünüyorum. Eğer böyle yaparsam prim yapmış olacağımı düşünüyorum. Ama e, baktım ki birkaç tane daha oyuncu arkadaşım bunu yapmış. Dedim ben de yapayım bari. En azından bizim de az bir şey de olsa çorbada tuzumuz bulunsun istedim. Bu gördüğünüz benim oyundaki evcil hayvanım Çapulcu. <laughs> Kendisini e, tarzından dolayı aldım. Oyunda bir market hayvanıdır. Marketten aldım. Gördüğünüz üzere Aslında çok da komik bir tipi var. Gördüğünüz üzere ismi Çapulcu. <laughs> Gaz maskesiyle, silahıyla, sırtında dinamitleriyle, bandanasıyla, <laughs> ceketiyle, her şeyle hazır. <laughs> Ee, bu arada event'ımız girmedi. Tekrar kayıt yaptıralım. Bu arada biraz gezinelim. En azından oyun içerisindeki efektlerin nasıl olduğunu görürsünüz. Gördüğünüz üzere gayet rahat oynanıyor. Aslında ben dün bir video koymayı düşünüyordum. Dün dediğim daha doğrusu. Cumartesi günü, kusura bakmayın. Bu aralar zaman kavramını bayağı şaşırıyorum ben. Cumartesi günü savaş vardı guildler arası. Orada bayağı bir player vardı. Aslında oradan video koymam gerekirdi size. Daha iyi anlatırdım bilgisayarın ne olduğunu ama artık yapacak bir şey yok.
Ah, çapulcu da level'ını aldı bu arada. Adamım benim ya. Çapulcum benim. Seni var ya seni, seni gezi parkına götüreceğim ben ya. Taş atacaksın orada. <laughs> Ya da taş atma aslında ya. Şiddete şiddetle karşılık vermek bizim işimiz değil. Babam bana hep biri sana şiddet ile yaklaştığı zaman ona karşı kafanı kullan demişti. <laughs> Güzel bir kelime değil mi? Kime göre, neye göre? Kafayı nasıl kullanacağız? <laughs> Artık bunun cevabını siz verin. Biraz arkadaşların yanına yaklaşalım. Skill efektlerinden haberdar olalım. Gördüğünüz üzere oyun gayet akıcı ilerliyor. Hiçbir sıkıntısı yok. Aşağıda Skype sesi geliyor. Tamam Meral, tamam spam yapma, bakacağım şimdi Skype'a. <laughs> Normalde bu videoyu çekmeyeyim de vaktim yok da bu aralar işleri biraz rahatlattım. Kafam rahat. Bankaları falan yoluna koyduk. Artık beni aramıyorlar. Deniz işte konfigürasyon gerekli, sistem çöktü bilmem ne oldu falan filan diye aramıyorlar. Artık sistemi nasıl toparladıysam adamların beni araması gerek kalmıyor. Korkuyorum yakın zamanda beni işten kovacaklar diye. <laughs> Ben gelene kadar haftada bir bankaların sistemini güncelliyordu bizimkiler. Ben geldikten sonra ayda bir, bir buçuk ayda bir <laughs> sistem güncellemesi yapıyor adamlar. Artık oturmaktan çok yoruldular. Partide iki tane ezik varken benim de şu kristalleri toplamam tabii ayrı bir açlık göstergesi. Artık yapacak bir şey yok. Level almam lazım. Bir an önce yetmiş olmalıyım. <laughs> Aa, ah eziklikten ölüyorum ya. Ezik bir karakter. Um, tabii işin şakası bir yana arkadaşlar. Ee, Gezi Parkı'ndaki olan olaylara biz de desteğimizi elimizden geldiğince vermeye çalışıyoruz. Şayet işten fırsat buldukça, bilgisayarın başına oturdukça işte girip arkadaşları takip ediyorum, işte haberlere falan bakıyorum. Tabii beni üzen en büyük olay, biz medyayı niye Twitter'dan, niye Facebook'tan takip ediyoruz? Neden televizyonlardan takip edemiyoruz? İşte altı yıldır televizyon izlemememin en büyük nedeni de bu. Şaka yapmıyorum, altı yıldır televizyon izlemiyorum ben. Küstüm televizyona. İzlemem de. Bu yüzden izlemiyorum ben. Bir altı yıl daha da izlememeye devam edeceğim. Memlekette ortalığı kan götürüyor. Yakıp yıkılıyor her yer. Yanıyor. Ne hale gelmiş ortalık. Bizim medyamız hala e, tırnak içerisinde penguenleri gösteriyor. Tabii haliyle penguenlerin de yaşamı çok zor biliyorsunuz. Fok balıkları çok yalnız. Penguenler de yalnız haliyle. Ah ah ah. Bizim başımızdaki bize bunları yaptıranları penguenler kovalasın diyelim, ne diyelim. <laughs> Evet arkadaşlar, eee, bu kadar yeterli diye düşünüyorum. En azından az da olsa akıcılık konusunda fikir sahibi olmuşsunuzdur. Eee, elimden geldiğince farklı oyunlarda da paylaşım yapmaya devam edeceğim. En azından, eee, geçen hafta bir World of Warcraft account aldım. Eee, ondan da videolar ekleyeceğim yakın zamanda. Farklı farklı oyunlarla böyle elimden geldiğince desteklemeye çalışacağım. Ee, dediğim gibi size şiddetle yaklaşana siz şiddetle yaklaşmayın. Sonuçta, e, onları biz Kafamızla yeneceğiz. Size dediğim gibi kafanızı kullanın. Ama e, kime göre neye göre? Yani doğru zamanda doğru yerde o kafayı kullanın. Dediğimi anlamışsınızdır umarım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sayfayı takip etmeyi unutmayın. Bana sorular sorabilirsiniz. Ee, bazen geç cevap veriyorum, biliyorum, farkındayım bunun. Kusura bakmayın, gerçekten yoğun oluyorum. Yani yaptığım işi bir bilseniz e, ne demek istediğimi çok iyi anlayacaksınız. Ama yine de siz sorun. Ben elimden geldiğince cevap vermeye çalışırım. Tekrar kendinize iyi bakın. İyi günler. İyi oyunlar.